Ben her yerdeyim kral, rahat ol.
Murat aynen olduğun yerde
Full orta saha yapmış.
Taç var, taç var.
Efe.
Murat geriden vuracak.
Buradayım.
Sakin döndük. Fero.
Çek geri.
Bravo. Bravo vur. Kale boş.
<laughs>
Adam adam olsun.
Ben böyle karıştırıyorum.
Yol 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 yol. Çok girdim ya.
Abi Murat.
Geldi adam.
Çak. Bravo.
Haydi. Haydi.
Bravo Yusuf.
Gel.
Ben o adamı görmedim.
Hızlı hızlı Önder hızlı.
Taş bizim.
Taş taş. Taş var mı? O da mı?
Ben yine de karıştırıyorum.
Ayak ayak.
Geldim. Geldim abi.
Gel Erkan. Gel.
Yanındayım kral. Ayakla ayakla. Bak bir daha. Sakin.
İçe geç içe.
Vurur oradan. Kapat. Bravo.
İyiydi.
Tamam tamam.
Zaman kenara git.
İnşallah senden çalınmam.
Gel.
İnşallah.
Yusuf.
Dönme geri.
Gel gel Çağan.
Dönme geri. Orada dönme geri diyeceğine gelsene ortaya.
Ben orta saha değilim amına koyayım. Bizde o.
Eren tek. O da güzel.
Bir daha.
Sen de geldin de.
Çok iyi.
Abi çok orta çok boş. Orta çok boş.
Murat orta.
Orta saha dolu niye böyle geldi?
Gitme Murat, sen gitme, üç kişisin Murat.
Çok karışıyor ya.
Geldi hızlı.
Murat turuncu yelek giyelim biz.
La oğlum Efe dön.
Karışıyor karışıyor ya.
Turuncu yelek giyin o zaman.
Yiyelim mi yelek abi?
Tek renk oğlum bence karıştırmak diyor.
Başla başla.
Giyecekseniz turuncu yelek giyin. Beyler.
Ömer abi yelek giyelim mi?
Turuncu yelek giyecekseniz giyin. Hey dur dur dur.
Niye?
Dur dur.
Karışıyor sanki.
İsterseniz giyin turuncu yelek.
Ben de karıştırıyorum valla. Bir de kalabalığız dokuz.
Öyle mi? Şeyi karıştırdı mı?
Biz mi giyelim? Giyelim.
Ha. Tamam turuncu yelek istesene turuncu. Turuncu iste Polat.
Abi karışıyor.
Can gel oğlum sen oraya hemen. Gel. Gel Ferhat. Polat sekiz tane.
Geçmiş forvete bir bok yaptığı da. Geçmiş forvete.
Çok yorgun.
dokuz buraya fazla ya.
Denemem bana git geri yardım et.
Bugün mü? Yok ağrıyor. Bir kez bunu tutarsan kazanıyorsun.
Haydi.
Haydi. Kardeş o da telefonla oynasın orada. Tövbe yarabbim bunu nerede buldunuz ya?
Uzun değil, uzun değil.
Gel gel. Gel gel. Gel. Berat. Polat dön. Dön ortaya.
Polat yanında.
Gel
Hey. Çok iyi. Gel.
Bir dakika. Kapat kapat.
Top, <laughs> top sekerek geldi o yüzden.
Çık açıl çık açıl. Berat Berat.
Sağ sağ.
Berat bak.
Ver sağ.
Onlar çok basit.
Bizde.
Bas bas.
Tamam sen çık oradan. Tamam. Sen çık oradan. Emirhan lan. Serhat göster. Serhat bak.
Serhat ikinci pas.
Önder geldim geldim geldim. Şimdi dış. <laughs> Güzel de olsun. Orta saha. Orta saha abi. Geldim.
Serhat sakin geldi.
Geldi abi.
Serhat. Devam et.
Hey. Hey. Devam edin. Ben varım. Hey.
Serhat var.
Ferhat. Az paslar net Ferhat.
İşte.
Basma hadi dön takım dön.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Pastan net, pastan net.
Çok iyi. Naim abi aşağı bak, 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 bak.
Ya pastan net diyor, bir saniyede top kaptı. Gel ortaya.
Git, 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 git.
Ayakta bekletmeyelim. Bekletirsek alıyor. Kalabalık zaten.
Çok iyi, gel. Eren kaç. Eren.
Ver taşı, ver taşı.
Efe çabuk Efe.
Geldim.
Naim abi aç. Burası da.
Buradayım abi.
Evet. Çok iyi.
Haydi.
Polat çek oğlum arkamda.
Tamam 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 sıkıntı yok. Çık çık üstüne çık üstüne çık.
Vur vur vur. Güzel.
Güzel.
Çok iyi.
Nasıl ben vurmaya başladım? Öylece hissettiydim ha.
Bak.
Bravo Bekir. Bravo Bekir.
Çok iyi. Çek geri. O da güzel. <laughs> Vur.
Buna vuracağı belliydi ama.
Bakarak pardon. Pardon abi ya.